In the mid eighties, we have now the reforms with uh, President Özal, who transforms the entire Turkish economy uh, from a import substituting economy into a export-oriented economy.
Washington Üniversitesi Seattle'dan gayrimenkul araştırmaları yapan bir enstitünün öğretim görevlileri, öğrencileri ve danışmanlarından oluşan bir küçük grupla Haliç bölgesinde mesela bir gezi yaptık. Burada daha çok İstanbul'un önceki bir sanayi kentinin haline gelişi ve daha sonra bunun ortadan kalkması ve sanayi sonrası dönüşümü temasının ağırlıkta olduğu bir mesela bir excursion'umuz vardı.
Add that in the nineteenth century, uh, the Balat area we are standing at was an area uh, with mainly Jewish character, and the neighboring area, Fener, was a main, an area with mainly Greek character.
The, the retrofits of the individual buildings, because some of them are falling down, right?
Hakkı, kentlinin hakkı nasıl korunur?
Some of
Burada kaç nüfus var? Proje alanında şu anda, proje sonrasında kaç nüfus olacak?
So I'd ask her how she plans to maintain and not displace the tenants of this neighborhood.
Haliç boyunca ve Haliç'e komşu mahallelerde gezdik. İşte burada yani İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra sanayinin yerleşmesi ve genişlemesi. Ama bugün görmüyoruz çünkü kalktı. Yani Dalan dönemindeki yıkımlarla az sayıda örneği kalmış sanayi mirasının bulunduğu bir alanda kentin sanayileşme ve sanayisizleşme tarihi ve bu tabii sanayi alanlarının bu dönüşümünün çevresindeki mahallelere etkisi.
So all architecture is designed to uh, look at the, uh, the waterfront, to see what's happening on the water.
Sanayi işçisi olarak kente gelen göçen kesimlerin barınak sorununu nasıl çözdüklerini eğildik. İşte gecekonunun oluşumu, sonra seksenlerden sonra yine aflarla birlikte imar haklarının verilmesi birlikte dönüşümü ve bugün bildiğimiz işte benim post gecekondu olarak adlandırdığım kent dokusunun ortaya çıkışı, işte buradaki yeni oluşan sosyal yapılanma, aynı şekilde çevre yapılanması.
In a rather informal way, and then that is replaced by a formalized, regularized second wave of post-Gecekondu, which is indeed already very urbanized.
Şehir içerisinde bulunan aktörlerin bu şehri üretmesi, fiziksel mekanı üretmesi üzerinden şehri okuyoruz. Herkes tabii kendi mesleğine bağlı olarak biraz daha farklı yönüyle ilgileniyor bunun. Yani mimarın bakışı biraz farklı oluyor, plancı daha değişik bakıyor, sanatçı farklı bakıyor, siyaset bilimci daha farklı bir takım sorularla geliyor. Tabii ki o sorulara yönelik olarak özgün eğitim programları hazırlıyoruz. O soruların cevaplarını gözlemleyebilecekleri mekanlara götürmeye çalışıyoruz.
They came night and cut our affiche. For this reason, we thought that how can we keep our uh, affiche? So we made uh, we made little posters and uh, write "Don't touch our houses" and put under the window that I will show you.
En büyük sıkıntımız bu.
Gideceğimiz yer bir gecekondu mahallesi de olabilir, bir üst orta sınıf yerleşim de olabilir, bir kapalı site de olabilir, Kuzguncuk'ta iskele yanındaki küçük meydanımsı şey de olabilir. Bu şehirdeki var olan hiçbir mekan bizim yabancımız değil. İnsanlar yani geliyor işte Topkapı Ayasofya'yı geziyor ama Boğaz teknesi binmek için Sarıyer'e gittiğinde, çevre yolundan geçtiğinde adamlar hemen şeyi sormaya başlıyorlar. Ya burada bu şehirde insanlar nasıl yaşıyor? Kaç para kazanıyorlar, ne kadar kira ödüyorlar, yemek masrafları nedir, sigortaları var mı, sosyal güvenlik sistemi nedir? Yani bu burada toplumsal hayat nasıl? Buna daha çok ilgileniyorlar.
Ne konuşayım? English. Hello. <laughs> Hello.
İstanbul'u sadece tarihi yarımadaya, işte Topkapı Ayasofya'ya hapsetmek yanlış da bir şey veriyor. Çünkü İstanbul yaşayan bir şehir, bir organizma, bir güncel gerçekliği var.